3'e bakalım. A, B, C 8 ve 1 A, B, C 4 basamaklı iki sayıdır. İkisinde de A, B, C olduğu için bu blokları alalım. Burası 10 tane A, B, C artı 8 diye yazabilirim. Burayı da 2 çarpı 1000 artı A, B, C diye yazabilirim. Dolayısıyla düzenleyelim. 10 ABC artı 8 eşittir 2000 artı 2 tane ABC olur. 2 ABC'yi karşıya atarsak 8 tane ABC eşittir. 2000'den 8 çıktı, 1992. Buradan ABC 1992'yi 8'e bölersek 2 kere 8 16, 3 39, 4 kere 8 32, 7 72, 9, 249 olur. Dolayısıyla A 2'dir, B 4'tür, C de 9'dur. Toplamları da 15 olarak bulunur. Doğru seçenek C'dir.